Değerli arkadaşlar, Yose kablosuz I P kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün size Wi-Fi kablosuz görüntü aktarabilen yılan kameramızı tanıtacağız, göstereceğiz. Nasıl çalıştığını uygulama üzerinden tarif edeceğiz. Bu kameramız beş metre ve on metre şeklinde iki farklı uzunlukta modeli mevcut. sekiz milim çapında önde ve yanda iki tane kamerası olan bir model. iPhone, Android tüm modellerde çalışabiliyor. Bu görmüş olduğunuz bölüm Powerbank cinsi bir bölüm. Aynı zamanda kamerayı çalıştıracak enerjiyi de verebilen bir bölüm. Kameramız direkt Android telefonlar için de kullanılabiliyor. Ara modülü kullanmadan veyahut da direkt modülle de kullanabiliyoruz. Bu şekilde şu pozisyondayken kameramızı takıyoruz ve üzerindeki düğmeye basıp tutuyoruz birkaç saniye kadar. Yeşil ışık sabit hale geldiğinde kameramız çalışmış oluyor. Telefonumuza Wi-Fi Lock, şurada şeklen görmüş olduğunuz Wi-Fi Lock uygulamasını indiriyorsunuz. Aynı zamanda bu uygulamanın kendisi ve ne ineceği de içerisindeki prospektüste, prospektüste bulunmakta. Oradan da Wi-Fi Lock uygulamasını indirebiliriz. Enerji verip açtıktan sonra buradan cihazımızı şu bölümden Type-C girişinden şarj edebiliyoruz. İçerisinden Type-C kablosu çıkıyor. Enerji verip açtıktan sonra telefonumuzun Wi-Fi listesine giriş yapacağız. Telefonumuzun Wi-Fi listesinde Wi-Fi Lock şeklinde modemsi yapıyla yayın yapan Wi-Fi kameranın modülünün yayınına dahil olacağız. Bağlantı gerçekleştikten sonra tekrardan Wi-Fi Lock uygulamasını açacağız. Wi-Fi Lock uygulamasını açtığımızda otomatik olarak direkt kameramızın görüntüsü gelecek. Ekran ikiye bölünmüş şekilde buradan da kameramızın görüntüsünü alabiliyoruz. Endoskopi kameraların bilindiği üzere yakın mesafeden detaylı görüntüleme yapmak için tasarlanmıştır. Önde ve yanda iki adet kamerası var. Bu bölümden de şuradan da ışığın şiddetini açıp kapatabiliyoruz. Buradan da tekrardan lensler arası geçiş yapmak mümkün. Uygulama üzerinden de kayıt yapabiliyoruz. Çok basit bir şekilde kamerayı kuruyoruz. Buradan baştan başlarsak açıyoruz. Wi-Fi listesine girip kameraya tıklayıp direkt görüntüyü almaya başlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi birçok kamera satan arkadaşımız var malum. Fakat burada bizim farkımız şu: kameracı olduğumuzdan dolayı e, titiz bir şekilde bin seksen p iki megapiksel Full H D kameraları tercih ediyoruz. Fiziki yapısına aldanmıyoruz. Bizim için önemli olan kameranın teknik çözünürlüğü, ışıktaki reaksiyon farkı gibi detaylara çok dikkat ediyoruz. bin seksen p iki megapiksel Full H D bir görüntü var. E, gayet başarılı. Görmüş olduğunuz görüntü gerçek, canlı şu anda. Direkt ellerimi, parmaklarımı çekiyorum.
Sınıfında şu anda kullanılan en iyi kamera zaten iPhone iOS işletim sistemi içinde tek bu model kullanılıyor. Android'ler için de bu modeli kullanabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz.